Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi bir Haziran Cuma günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bursa tahminleri de kanalımızda mevcuttur arkadaşlar. Onu da seyredebilirsiniz. Bursa'da da on koşul bir program söz konusu. Evet, İstanbul'daki dokuz koşul programı şimdi sizlere aktaracağız arkadaşlar. Bursa'yı eğer e, önerilenlerde göremiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğendikten sonra arkadaşlar kanalımızda tıkladığınızda videolar bölümünde son videolarda en üstte görebilirsiniz. Onu hatırlatmak istiyorum. Evet, abone olalım, videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim diyoruz ve başlıyoruz tahminlere. beş çeyrek geçe ilk yarış koşulacak İstanbul'da satış iki düzeyinde bir yarış. Satışlarda bir iki üç sadece satış miktarı ile ilgili bir e, durum ifade eder arkadaşlar. Handikapla veya şartla ilgisi bulunmamaktadır bilginize. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metrede çim piste çıkacaklar ilk yarışta beş çeyrek geçe koşulacak bu koşuda on iki adet safkan start alıyor ilk koşuda. Arkadaşlar bu yarışta favorimiz iki numara Daywatch'tur. Gökhan Kocakaya idaresindeki safkan son yarış dokuz gün evvel beşinci kalırken son altı yarışında iki defa baktığımızda çim pisti de dahil ettiğimizde üç defa diyelim şöyle beşinciliği de dahil ederek üç defa tabela yapmış vaziyette bir safkan, biri galibiyette olmak üzere. Geri kalan isimlerden de tabii ki önerilerimiz olacak. Bunlardan bilhassa on altı gün evvel beşinci kalan isim Hakan Yıldız elli kiloda fark yaratabilir. Crossover on iki numaraya dikkat diyorum arkadaşlar. on dört gün evvel dördüncülük elde eden bir isim var burada yine yedi numara Firing Bullets, yedi numaralı safkana da dikkat diyoruz. Bu koşu için arkadaşlar tercihlerimiz bu şekilde oldu. iki, on iki ve yedi şeklinde toplamda üç atlı bir tercihe gittim ama ekstra at isteyenler sekiz numara Ortak Güç Hışman Çizik'le birlikte yazıp dört ata kadar çıkabilirsiniz diyorum. E, ortak Güç'te son yarış beşinci kaldı. Bir önceki yarış sekizinci ama ondan önceki yarışında kazanmış bir safkan. Burada bir e, yeniden bir çıkış yakalayabilir. Gelelim ikinci koşuya, saat altıya çeyrek kala meydan iki yaşlı İngilizler bin iki yüz çim pist yarışı olacak. yedi safkan start alıyor. Arkadaşlar burada e, açıkçası e, çok hazır formda gelen bir safkanla başlamakta fayda görüyorum. Ahmet Çelik'le Lion Dynasty beş numara. E, dört kez koştu. iki dördüncülük, iki üçüncülük elde etti. Bu at hazır durumda olduğu için bu atla başladık. E, ve alternatif tek olarak da değerlendirilebilir beş numara Lion Dynasty. Tek atmayacak arkadaşlarımız Gökhan Kocakaya ile yirmi altı gün evvel de bir üçüncülüğü olan Pro Sanj e, isimli safkan altı numarayı ve Vefa İbrahim Aracı'nın sahibi olduğu Vedat Abiş idaresindeki yedi numara The Admiral ilk kez start alacak olan safkanı yazabilirsiniz. beş alternatif tek altı yedi ilavesi tavsiyemizdir. Gelelim üçüncü koşuya, saat altı buçukta koşulacak şart dört üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim pist yarışı. beş safkanın koşacağı bu koşuda arkadaşlar favori olarak değerlendirdiğimiz isim Gökhan Kocakaya idaresindeki Efe Mete Bey iki numaradır. on dört gün evvel, iki hafta evvel yani start aldığı koşuda kazanmıştı. Galibiyete ilk kez ulaştı safkan dördüncü startında.
Burada yine ihtimal dahilinde favori olarak gördük bu ismi. Fakat bu koşu için şunu söylemem lazım. Evet, iki numarayı favorim dedim ama ben burada hiç risk almayın derim. beş atı birden yazmanız en mantıklı seçenek olacaktır. Camokay ve Vedat Abiş'le izleyeceğimiz safkan mesela bir numara. E, dört yarışta bir galibiyetle geliyor ve üç tane de ekstra yine tabelası var. Özgür Ruh üç numara ise Eren, e, baktığımızda Ercan Çankaya dersindeki safkan on beş gün evvel ilk çiminde kazandı. E yine Salih Çelik'in Minci aprantisi de Serokcan dört numara. üç yarışta da iyi performans sergiledi. Bir tane galibiyet var son yarışında. Görkem Özçelik'in Minci yedi Beyza beş numara. Kaya Kürüs Safkan'ı Mehmet Kaya'nın biliyorsunuz Safkan'ı altı yarışlık performansla tabelalar elde etti. O yüzden ben burada garanti olsun diyorum. bir iki üç dört beş yani burayı H yapalım, hepsi yapalım, geçelim diyorum arkadaşlar. Dördüncü koşuya geldik saat yedide on altı handikap, dört yaşlı Araplar iki bin yüz metre çim pist yarışı. Arkadaşlar Berkant Gökçe ile birlikte bir numara Nezengül'le başlayacağım. on altı gün evvel son yarışını kazanan Safkan burada da iddialı bir şekilde olacaktır. Bizim de favorimiz oldu bu sebepten ötürü. üç numara Asil Aslan'la devam ediyoruz. Fesih Çetinbaşı dersindeki Safkan son yarış ikinci kalmış olmasına karşın son altı yarışında beş kez tabela ve bir galibiyetle dikkat çeken Safkan elli altı kiloda da koştuğu için burada avantaj elde edecektir. Bir de tabii dış start tercihiyle en dış kulvarı kaptı. İstediği gibi start e, alabilecek durumda gözüküyor bu Safkan. İlavelerde arkadaşlar beş numara Kaya Alp Bey ve Vedat Abiş'le birlikte devam ediyoruz. Bir hafta evvel kazanan Safkan son altı yarışta ikinci galibiyetini elde etti. Bu da önemli bir durum. Ve tabii yine peşi sıra burada arkadaşlar e, Gökhan Kocakaya ile dört numara Rüzgar Kanatı yazabilirsiniz. E, bir de ben size bir sürpriz isim söyleyeceğim. Berkan Çığla ile sekiz numara Dilberan yirmi üç gün evvel Çim pistte kazandığı yarışta aslında burada galibiyet için çok ciddi bir adaydır. Ama tabii ki e, birçok insan burada bu atı oynamayacak muhtemelen. O yüzden de daha cazip olmasını bekliyorum E, sekiz numara Dilberan'ın. Yine yedi numara Nusret etkisi tabii yazılabilecek bir isim. İşte Toz Koparan yazılabilecek bir isim ama biz böyle bir oyuna gitmek istemedik. Bu kadar da fazla at yazılması zaten mantıklı olmaz. Bizim tercihimiz arkadaşlar bir üç ardından beş, ondan sonra sekiz ve dört arkadaşlar olacak bu koşuda. Böyle bir beş ata kadar oyun düşündük. Gelelim beşinci koşuya. Mustafa Alver koşusu kısa vade yedi dişilere mahsus üç çıkar İngilizler iki bin metre sentetik pist yarışı olacak arkadaşlar. Anadolu Baharı ve Anadolu Prensesi ekürü koşuyor. on safkanın start alacağı bir yarışta burada. Evet, bu grup içerisinde tabii ki birbirlerine yakın isimleri bir arada görüyoruz arkadaşlar. Bizim e, böyle bir yarışta tercih yaparken çok dikkatli olmamız gerektiği kanaatindeyim ve ben de burada açıkçası en güvendiğim ismi tercih edip tek atma yoluna gittim. Yani burada eğer bir ismi tek atmazsanız e, sizi bekleyen e, çok fazla seçenek olur. O yüzden e, ben burada tek atmayı daha makul buldum ve dokuz numara Yenefer Vedat Abiş'le birlikte tek olması uygun gördüğüm bir isim oldu arkadaşlar bu koşuda.
E, iki yarıştır kum pistte koşuyor. Bu sene sadece iki yarış koşmuş olmasına rağmen ikisinde de ikinci oldu Safkan. Vedat Abiş dersi elli dört buçuk kiloda izleyeceğiz. Kilosu da düşük General Quarters temsilcisinin. Geçen seneki son sentetik yarışını üçüncülükle tamamlamış bir safkan. Dereceye takılmayın derim. iki sıfır yedi yazıyor ama ya iki bin metre sentetik pist yarışı pek fazla koşulan bir e, yarış düzeyi değil biliyorsunuz. iki bin metre sentetik. Yani özellikle de atın daha çok kumda da koştuğunu düşünürsek e, bu dereceyi e, çok daha iyi derecelerle bu yarışı bitirebileceğini net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. dokuz numara Yennefer benim burada tekim olmuştur arkadaşlar. Altıncı koşuya gelelim. Sahil Güvenlik Komutanlığı İstanbul koşusu arkadaşlar. Ee, yani İstanbul'un e, Sahil Güvenlik Komutanlığı koşusu. Şart beş kupalı bir yarış. üç yaşlı İngilizler bin yüz metre çim pist yarışı. Burada arkadaşlar sekiz adet safkan start alıyor. Favorimiz Özcan Yıldırım'da bir numara mister Gino'dur. E, mister Gino galibiyete yakın gözüküyor. Ama tabii rakiphanesinde bilhassa Ali Yıldız'la birlikte Perfect Flight beş numarayı e, görüyoruz. Erhan Aktuğ ile üç numara Nakama'yı görüyoruz. Ve e, burada e, mesafenin kısa olmasıyla da birlikte bin yüz metre biliyorsunuz ki elli beş gün araya rağmen Ercan Çankaya ile My Boy Tomo iki numarada arkadaşlar fark yaratabilecek konumda gözüküyor. yedi numara Velox Gökhan Kocakaya ile acaba mı dedirtiyor. Ve de tabii işte You Are Just Fine var. Yani burası bayağı kalabalık, karışık bir e, durumda arkadaşlar. sekiz at olmasına rağmen çok zorlayacak bir yarış gibi gözüküyor. E, bir numara mister Gino favori olmakla beraber dediğimiz üzere burada arkadaşlar yazılabilecek atlar var. Burada da kanaati şöyle getirdik. Dedik ki biz burayı en iyisi üç dört atla geçmeye çalışalım. E, bir numarayla başladık. Ardından beş numara, sonra üç, sonra iki şeklinde burayı bırakalım dedik. Yani yediyi sekizi burada yazdırmadım. Burada bu artık risk alınması gerekiyor. Bu kadar fazla da at yazmaya gerek yok en nihayetinde. yedinci koşu saat sekiz buçukta kısa vade altı dört yaş Araplar bin altı yüz çim pist yarışı. Arkadaşlar şimdi ikinci altılıda baktığımızda e, kalan kısımdayız artık. Sadece ilk altılı bölümünü tamamen bitirdik. E, bu yarışta favori olarak göstereceğim safkan daha hazır gelmesi ve yakın dönemde koşmuş olması itibariyle bir favori olarak görüyorum. Ayhan Kurşun'da beş numara Şafak Zamanı. İkinci hathanesinde verdiği araya rağmen Gökhan Kocakaya ile altı numara Ak Filozof ve yine verdiği araya rağmen elli yedi gün arasına rağmen bir numara Bertan bir Ahmet Çelik'le üçüncü at olarak değerlendiriyorum. Ve tabi Ali Yıldız idaresindeki Tomar iki numara buradaki sürpriz isim olarak gözüküyor. Bu ata da dikkat edelim. Tomarsız oyun yapmayın derim arkadaşlar burada. Oyunun beş altı bir iki dört safkanlı bir oyun olacak. Biraz da Tomar'ın sürpriz ihtimali olduğu için burada e, oyunumuzda çok net bir şekilde yer bulduğunu belirtmek istiyorum tekrardan. sekizinci koşuya geldim. Saat dokuzda on beş handikap, üç yukarı İngilizler iki bin yüz metre sentetik pist yarışı. Arkadaşlar on safkanın start alacağı bir yarış burası. Bu koşuda favori olarak e, değerlendirdiğimiz isim aynı zamanda bizim ikinci altılı içinde tekimiz olacaktır. O da Gökhan Kocakaya idaresindeki üç numara Efsane Can'dır. Rakiphanesindeki en ciddi gördüğümüz isim Ayhan Kurşun'la birlikte Yatres dört numara. Bu yüzden üç arkası dört sıralı ikilisini de tavsiye ederiz burada. E, oynanabilecek bir ikili olarak gözüküyor. üç arkası dört sıralı ikilisi oynayabilirsiniz. üç numara Efsane Can ikinci altılıda tek.
Geçelim son koşuya, saat dokuz buçukta dokuzuncu koşu şart üç düzeyde dört yukarı Araplar bin dört yüz metrede çim piste çıkacaklar arkadaşlar. Burada izleyeceğimiz on iki adet safkan bulunmakta. Burada ilk olarak tabii kendi safkanımız bir numara İlle de Sürmeli ile başlamak istiyoruz. Berkan Çığla idaresinde izleyeceğiz safkanımızı. on dört gün evvel bir kötü performans sergiledi ama burada yine şans dahilinde gözüküyor derecesi itibariyle. Peşi sıra arkadaşlar burada iki numara Dilan Kız Enes Bozdağ ile birlikte on altı gün evvel yarış kazanmış bir at öneriyoruz. Ve Gökhan Kocakaya ile üç numara Ağdaşlı kesinlikle burada yazmanız gerektiğini düşündüğümüz bir safkandır. E, geniş kuponlar için son bir tercih olarak da sekiz numara Nasuh'u tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Burada en fazla dört at diyoruz. E, burayı bu şekilde geçmenin daha makul olacağı kanaatindeyiz. Bu şekilde arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz. Diğer bir videomuz yayındadır. İzlemek istiyorsanız Bursa tahminlerini kanalımızda bulabilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak destek verelim diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.